Değerli izleyiciler, Aydın gündeminde uzun bir süredir meşgul eden katı atık bedelleri ilgili olarak sıcak bir gelişme var. Şu anda yanımızda mali müşavirlik yapan Nevzat Bey var. Kendisi başından geçen konuyla ilgili olarak çok önemli açıklamalar yapacak. Katı atık bedellerine istinaden karşılaştığı bir durumu bize izah edecek. Evet Nevzat Bey, belediyeye gittiniz. Size gelen bir tebligat üzerine ve başınıza gelen bir olay var diyorsunuz. Sizi bir dinleyelim. Neler yaşadınız? Nedir bu tebligatın iç yüzü?
Şimdi iş yerime gelen, beni tebliğ edilen evrağa göre Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin katı atıklarıyla ilgili bir yazısını tebliğ aldım. Konunun içeriği için Efeler Belediyesi'ne gittim. Efeler Belediyesi'nden işte bu bilgileriniz güncellenecek diyerekten bizi oturttular, misafir ettiler. Sonra önüme bir ödeme planı çıkardılar. Ben bu ödeme planına baktığımda gecikme bedeli yansıttığını, gecikme zamanı bedelini yansıttığını gördüm. Bu konunun ne olduğunu sordum. İşte Büyükşehir Yasası 1 Nisan 2014 tarihi itibariyle Büyükşehir olduk. O tarihten itibaren bizden katı atık bedeli adı altında artı çevre temizlik bedeli adı altında ücret talep ediyorlar. Ben bunun hukuka aykırı olduğunu, kanuna aykırı olduğunu söyledim. Sözleşmelerin geriye dönük işletilemeyeceğini söylediğim halde işte meclis kararı olduğunu, onların meclis kararı var mesela elimde 5-2-2015 tarihi ve 59 sayılı belediye meclis kararı ile yürürlüğe giren 2015 yılı katı atık toplama ve taşıma ücret tarifesi gereğince 1-2-2015 tarihinden itibaren alınacağını söyledikleri halde vatandaş da 1 Nisan 2014 tarihi itibariyle sözleşme yapıp insanlara gecikme zamı, usulsüzlük, yani gecikme zamı ve özel usulsüzlük cezası tebliğ ediyorlar. Bu konu işte insanların mağdur olmaması için, insanları, vatandaşları uyarmak için o kadar ikazlar ettim ama yapacak olduğum bir şey olmadığını, meclis kararı olduğunu, işte biz bunlara broşür dağıttığını, insanlara broşür dağıttığını, artı anons ettiklerini söylediler. Tabii onların anons etmesi, broşür dağıtması bir şey tebliğ etmez ama böyle bir
Mağduriyetiniz var.
mağduriyetimiz var.
Anladım. Bir evrakları bir gösterelim kameraya doğru da.
Bize ilk önce gelen yazı şu, katı atıklarla ilgili belediye meclisinin kararları var. Burada 1-2-2015 tarihinden itibaren alınacağını söylüyorlar. Ama bizden yapmış oldukları sözleşme 2014 yılı, 1 Nisan 2014 yılı katı çevre temizlik vergisi, 1 Nisan 2015 tarihi itibariyle katı atık sözleşmesi.
Peki siz normalde bu sözleşme yapıldı mı? Herhangi bir yere imza attınız mı bu belirtilen tarihler içerisinde?
Zaten bizi o insanlar oraya bilgiler güncellenecek diyerekten davet ediyorlar.
Hı hı.
Bilgisayardan en sonunda çıkarıyorlar. Bu ödeme emirlerini bilgisayardan en sonunda çıkarıyorlar. Yani sözleşme imzaladıkları zaten bilmiyorsunuz zaten.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorsunuz. Buradan işte 2014 tarihi itibariyle 1 Nisan 2014 tarihi itibariyle gecikme zammı ve katı atık bedellerini gösteren sözleşmeler.
Evet. Evet Nevzat Bey, bir de ben çizelge üzerine şöyle dikkatlice bakınca ikinci derece bir usulsüzlük cezası kesilmiş görünüyor.
Evet.
Nedir bu işin iç yüzü?
Mesela bu ikinci de özel usul cezası kesilmiş 2014 yılının 17 bin lira mesela 17 lira. 2014 yılı birinci dönem 17, ikinci dönem 10 lira 77 kuruş diyerekten. İkinci derecede özel usul cezaları mesela usul cezası niye göre kesilir? Zamanında verilmeyen beyannameler için kesilir. Burada zamanında verilmeyen bir beyanname yok yani.
Size tebliğ edilmiş bir şey yok.
Bize tebliğ edilmiş bir şey yok. Ama memur arkadaşımız bizi orada oturtuyor. Evrak imzalattı yani bize haberimiz olmadan da orada bize evrak imzalattık. Bizim bilmiyorum o sözleşme imzaladık. Ne imzaladığımızı biz de bilmiyoruz ama elime böyle bir gecikme zammı verdiler yani.
Verdiler. Peki bu işi adliyeye sevk etmeyi düşünüyor musunuz? Savcılığa suç duyurusunda bulunacak mısınız?
Bulunacağım.
Bulunacaksınız.